Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynayacağız ve Minecraft'ta yeni bir mod ta- tanıtacağım arkadaşlar size. Uzun süredir Minecraft videosu çekmiyorduk. Uzun süredir video da çekmiyorduk. Minecraft videosu çekeli iki ay falan olmuş arkadaşlar. Ama ben yine buradayım. Yine Minecraft videosu için burada sizinle çekmek istiyorum. Umarım ee, arkadaşlar şöyle bir düzene sokmak istiyorum. Her hafta her hafta bir video, haftada bir video çekebilirsem çok güzel olur. Ee, bu arada yeni bir kanal açtım arkadaşlar. O yeni kanalın e, şeyini, tanıtımını belki ileride yaparım. Evet, e, farklı bir oyun kanalı yine ama farklı bir şey oyun. Ya, oyun bile denmez, spor da denebilir kendisine. Neyse, umarım e, şey belki tahmin etmişsinizdir hangi şey olduğunu. Spor, oyun bilemezsiniz. Herkes farklı bir şey söylüyor. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan hadi şimdi videoya geçelim. Evet, bu sefer göstereceğim mod e, maden modu arkadaşlar. Maden modu için şimdi e, şu kılıcımızı atalım. E, bunu önceden göstermiştim ama şimdi çok daha gelişmiş bir maden modu. Evet arkadaşlar, bir de bunları hayatta kalmada da yapabiliyorsunuz. Bu ma- e, madenleri bulup hayatta kalmada yapabiliyorsunuz. Ben şimdi nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Bildiğiniz hani ma- madenleri alıp şöyle şuna benzer madenleri bulup kazıp hayatta kalmada onları al, e, şey kullanabil yani yap crafting table sayesinde yapabilirsiniz. Normal e, kask yapar gibi mesela şu madenden kask yapar gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi e, şey tek tek kılıçları falan göstereceğim, tanıtacağım size. Umarım beğenirsiniz. Böyle tek tek alma, yani çok çok geniş bir mod. İnanılmaz ya, arkadaşlarınızla oynayınca inanılmaz eğlenceli olabileceğini düşündüğüm bir mod. Burada var mı acaba? Bu yok, bu normal şeyler değil mi? Bu arada İngilizce, e, tüm telefonu İngilizce yaptığım için ben şu anda Ee, bazı şeylerin bilmeyebilirim yani. Mesela e, kömür yerine coal yazmamız gerekecek. Bu sadece bir tanesi. Evet arkadaşlar, şimdi e, şöyle başlayalım. Tek tek kılıçları göstermeye. Sonra kılıç da değil sadece. Of, bunlar falan çok çok güzel bir mod. Bilin, hayatta kalmada kazıp şey yapacaksınız. Şimdi şu, e, ilk önce hangisinden başlasak? Nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Ethereum Sword falan. Şu swordları biraz göstereceğim. İşte bu şu kılıç, küçük kılıçlardan bir tanesini şöyle göstereyim. Tek tek hepsini göstermeye kalksam video var ya o kadar uzar ki. Karambitleri göstereyim şöyle. Sonra e, Magma Cream Sword.
Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz yorum atın arkadaşlar. Umarım sıkıcı değilimdir. Çünkü e, geçen biri izlemiş böyle dediğimde ve yorum atmış. Kendisine de teşekkür ederim. En azından değerli hissettiriyor insana. Evet. Burada Steel Hammer. E, Hammer ne lan? Bir dakika, yanlış okudum. Aa, Hammer. Tamam, kılıç anlamında. Ay, ne kadar çekiç. Hammer. Yanlış okudum. Şimdi yorumlara dolaşırsınız. E, bilmiyor. Yanlış okudu. Evet arkadaşlar, şöyle ne gelirse elime şöyle biraz fırlatayım yere. Bunların hepsini tek tek merak ettim. Ben de merak ettim. Ben hiç denemedim. Bu video ile beraber deneyeceğim. Şöyle birkaç tane şey de alayım. E, altın elma da alırız arkadaşlar. E, başka ne alalım? E, buradan alacağımız şeyler bitti herhalde. Heh, tabii ki de. Bunu nasıl unuturuz? Ee, valla bir sürü şey var. Warden şeyini deneyelim biz en iyisi ya. Warden e, zırhını. Konuşamıyorum. Warden zırhını şöyle deneyelim. Evet arkadaşlar, bir de e, şeyi deneyelim. Elmaları deneyelim. Ve videoyu bitirelim böyle. Elmaları da deneyip, yani video şimdi bitmiyor. Daha hiçbirini denemedik. Aa, şunu deneyelim. Bu güzeldi. Yani burada da sığmamış bir de. Buraya da eklemişler. Her yere eklemişler modu. Sığmamış e, oraya koymak için. Vay be. Elma e, şey, bu elma değil de elmalar bölümü vardı. Apples. İngilizce yaptığımız için bir dakika. Apples, tamam. Tamam. E, Enchanted Diamond Apple. Şunu deneyelim. Bir de normal Diamond Apple da deneyelim. Evet. Hepsini alalım arkadaşlar. Şimdi hepsini teker teker deneyelim. Bu sword neymiş? Ethereum. E, Ethereum kılıcı e, on yedi atak. Attack damage. on, bir dakika. Abi on sekiz arkadaşlar bunun hasarı. Şöyle deneyelim bir. Gerçekten de on sekiz mi? Evet, on sekiz. Hatta e, bir tane şey alabiliriz bu. Onun şimdi İngilizcesi nedir? Çap, capulcuydu da. Abi İngiliz, İngilizcesini nereden bileyim? Türkçesini bilmiyorum hayvanın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, sonunda buldum Türkçesini bilmediğim şeyi. Ee, gördüğünüz gibi bu canı yüz. Şimdi bakalım buna biraz şununla vuralım. Böyle bir, iki, üç, dört. Aa, dört vuruşta gitti. Şimdi arkadaşlar bakalım şu karambitlerin bir etkisi var mı? Aa, bu karambitler daha hızlı koşmamızı sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koşu şeyi veriyor. Hasarlarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş hasar az. Diğerine göre. Evet, bayağı vurman gerekiyor yani ölmesi için. Ee, bakalım diğerine karambit. Bunun on iki, bunun on üç hasarı var. Bir de Blazed. Şu, şu acaba bunun farklı bir özelliği mi var? Şey, e, sarıyla yazmışlar. Bir vuralım şöyle. Oo, şar... Aa, güç mü? Bir dakika. Yani güç anlamına geliyor. Şöyle bakalım. Yüzlük bir canlıya tek atıyor bilir mi acaba?
Bakalım. Straight üç. Ben Sharpener diye okudum da iki üç üç vuruş. Evet. Bu da bayağı güçlüymüş. Şimdi arkadaşlar böyle küçük kılıçlarımız var. Bu yapımları da kolay olsun diye. Küçük kılıçlar da eklemişler oyuna. Şimdi şuna birkaç tane vuralım. bir, iki. Abi ölmez bu. Bunlar kolay kolay ölmez. Neyse arkadaşlar. Şu Magma Ice Sword. Fire Resistance. Tamam şey e, ateş dayanıklılığı gayet ekliyor. Steel Hammer. E, şunu al. Gold Mage. Bunu kesinlikle. E, Lapis Pickaxe. Bunların şeyleri merak ettiğim için kazı... Bir dakika, Pickaxe nerede? Ha, burada. E, kazış hızlarını merak ettiğim için bunları alıyorum. Şunu da al. E, tamam. Tüm slot böyle doldu arkadaşlar. Aa, Resistance. Ondan mı oldu bu? Steel Hammer. E, Hammer diyor. Hammer ya. Aa, yanlış okuyorum iki saattir. Evet arkadaşlar bu şey ha evet tıklayınca boom boom, bu çok güzel kazıyor. Hayatta kalmada inanılmaz işe yarar bu. Gördüğünüz gibi bu tak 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 diye ama şimdi kasacak. Evet. Evet arkadaşlar bu hayatta kalmada işinize yarayan bir şey. Gold Mage. What's that? Bu nedir? Bir şey mi fırlatıyor? Ses çıkıyor. Bir koyalım şunu. Anlamadım arkadaşlar bunu. Lapis Pickaxe. Ee, doğru okuyorum değil mi? Bakayım. Pickaxe aynen. Evet arkadaşlar şunu deneyelim. Oğlum hayatta şeyde deniyorum ya. Hayatta kalmada denemem lazım. Settings bir dakika. Hemen hayatta kalma. Evet arkadaşlar hayatta kalmaya. Aa, gerçi ben seni unuttum. Öldürme lütfen. Şey yok. Ee, kas şöyle de öldürmesin. Ee, Keep Inventory yok. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım bu Quartz Pickaxe daha mı hızlı kasıyor? Kesinlikle Quartz daha hızlı kas e, kazıyor. Kasıyor diyorum. Jade, bunun mantığını an, anla, anlamamız için yukarıya çıkmamız lazım. Yukarıda da o var. O yüzden ha, e, evet arkadaşlar yukarıya çıkalım da bunun mantığını da anlayalım. Videoyu on dakika gibi bir süre e, tutacağım. Çok uzatmayacağım videoyu. Evet. Abi. Heh tamam. Yok. Heh. E, bunun hiçbir farkı yok ki şeyden. Valla bunu da anlamadım. Bu Iron Mage'i de anlamadım. Şu Mage'lerin hiçbir... Aa! Ha! Düşündüğüm şey mi? Bir dakika.
Yok, anlamadım. Kesinlikle anlamadım. Yani bir şey düşündüm de olmadı. Evet arkadaşlar, son olarak Apple'ları da deneyip bitirelim. Enchanted Diamond Apple. Abo, eklediği şeye bakın. Kaç tane şey, boostlar bilmem neler. Her şeyi ekliyor yani. Yani bunu, bu elmayı yedikten sonra öl- ölme ihtimaliniz yok neredeyse. Abi şöyle düş boostluyor. Niye yavaşladık? Ha, şey için tamam. Jump boost var, hız var. Yenileme var. Bakalım. Speed, strength, jump boost, regeneration, yenileme büyük ihtimal. Resistance, dayanıklılık, fire resistance, ateş dayanıklılığı, health boost. Ee, şey, can şeyi boostluyor. <laughs> Apps Porch, Portion. Yok, bunu bilmiyordum. Ee, büyük ihtimal şey, bu da kalkan veriyor da bunu bilmiyordum. İngilizce ilk o kadar iyi değilim İngilizce. Neyse arkadaşlar, on dakikayı geçtik. Ee, böyle videoların devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.